İsmim Avşar Yiğit. Ben bir öğrenciyim, 11 yaşındayım. Ortaokul öğrencisiyim. Hem de bir satranç oyuncusuyum. Satranç oynamayı hem çok seviyorum hem de eğlenerek oynuyorum. Yani babam bana, yani bana şöyle diyeyim, bana satranç oynamayı ilk önce babam öğretti. Çünkü ben hiçbir şey oynamak, seyretmek ilgi alanım yokmuş küçükken. O yüzden babam da bana satrancı öğretmiş. Yani öğretmemiş de ben istemişim. Bir yerden görmüşüm. O da bana öğretmiş. Görüyorsunuz burada benim iki tane kupam var. Buradaki kupam birincilik kupam 2019 Antalya Lions Kulüpler Ulusal Satranç Şampiyon Turnuvası. Şurada Avaros diye bir turnuva vardı. B kategorisi 3. oldum. <clears throat> Burada da bir sürü madalyam var. Yaklaşık 17 tane, aynen 17 tane, tam tamına 17 tane madalyam var. Burada da bir tane o birincilikte gördüğünüz alakalı kazandığım satranç takımım var arkadaşlar. <coughs> Burada da annemin bana hediye ettiği 2018 Türkiye Satranç Minikler Şampiyonası'nda bir kitap, bir okuma kitabı, bir satranç kitabı. İmzalı, hem de annem benim için imzalatmış. Anneme çok teşekkür ediyorum. Annem bana yani benim için imzalatmış. Ben de okudum okudum. Bunun içinde bir sürü açılış var arkadaşlar. Bunun yazarı Ilgaz Gümüştaş. Bir tane hem satranç sever hem de yazar. Satranç da oynuyor. Şimdi bu bir kitap, okuma kitabı hem de satranç dediğim gibi. Satranç çalışma kitabı. Ben okuma kitaplarını baya baya çok seviyorum. Yani hem okumayı seviyorum hem de oynamayı seviyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada bir sürü kitaplarım var. Görüyorsunuz. Burada da yani ben öğrenci olduğum için bir sürü test kitabım var arkadaşlar. Öğretmenlerim vermeseler bile biz alıyoruz. Ya da arkadaş benim kuzenim var. 6. sınıfa gidiyor. 5. sınıftan kalma kitaplarını bana veriyor. Çok teşekkür ederim kuzenime. Oradan oradan çözüyorum. Ya da öğretmenlerim bana hediye ediyor. İşte sonra buradan kitaplarımı okuyorum arkadaşlar. Yaklaşık şu ana kadar 500 kitap okumuşumdur. Yusuf Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. İlkokul öğretmenim Yusuf Hoca. Yusuf Koç, aynen Yusuf Hocam beni yazmayı okumayı öğretti. Hem annem bana ana sınıfından önce bana masallar okuyormuş. Onu da anlattı bana. Masallar okuyormuş. Bana yapboz öğretiyormuş.
Hem ben yapbozu da seviyormuşum o aralar ama satranca başlayınca bırakmışım yapbozu. Sonra işte burada annem bana masal okuduğu için bir sürü kitabım var. Annemin de burada masal kitapları var. Görüyorsunuz mesela çikolata tadında hikayeler örnek olarak mesela. Gördüğünüz gibi kahve tadında hikayeler. Çay keyfinde hikayeler. Tadı damağınızda kalacak öyküler mesela. Bana böyle kitaplar okuyormuş. Anneme çok teşekkür ediyorum yine. Anneme teşekkür ettiğimden dolayı hem teşekkür ediyorum hem de onu kucaklıyorum. Yusuf Hoca'nın da ellerinden öpüyorum. Hem burada kitaplarımı göstermek için, tanıtmak için hem de ilk videom olduğu için <laughs> birazcık heyecanlıyım. Yani siz isterseniz ben bir sonraki videoda şu Bin Macera Dünyası kitaplarını tanıtacağım. Aslında 10 kitaptan oluşuyor ama bende 5 tanesi var. Ben size onları tanıtacağım. İsterseniz tabii. Ondan sonra işte anneme çok teşekkür ediyorum. İlkokul öğretmenim Yusuf Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Sonra anneme kitap için çok teşekkür ediyorum. Babama bana satranç öğrettiği için çok teşekkür ediyorum. Ortaokul öğretmenlerim ve ilkokuldaki İngilizce öğretmenime, din öğretmenime de çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Bir sonraki sefere görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.